Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi sekiz Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Dediğim gibi iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Katılmak için de arkadaşlar kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum ve kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çokça olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Japonya'nın kendi ülkesine, yani Japonya sürümüne yapmış olduğu kampanyalar hakkında bilgiler vereceğim ve bizler de bu kampanyalardan nasıl yararlanabiliriz hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere <clears throat> Japonya efsane hediyeler, efsane ödüller geleceğini zaten hepimiz biliyorduk. Şimdi Annelik hakkında bilgiler vereceğim ve Annelik hakkında Konami'nin kendi e, yapmış olduğu resmi açıklamaları belirteceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi üç mobil çıktıktan sonra e, Konami Çin ve Japon sürümüne bayağı bir e, nasıl söyleyeyim ön planda koydu. Ve Avrupa sürümünü cidden gitgide de düşürtmeye çalışıyorum diyelim, yoksa gitgide de arkadaşlar Japonya ve Çin sürümünü, yani daha doğrusu Avrupa sürümünü hediyeler vermiyor. Yani oyunu zorlaştırıyor ama Çin ve Japonya sürümünü gördükçe çıldırasım geliyor. Çünkü arkadaşlar bu kampanyalar, bu hediyeler yani onlara verilirken Avrupa sürümündeki, yani Türkiye gibi, yani bizleri bu ülkeler ilgilendirdiği için bunları söylüyorum arkadaşlar, dilime getiriyorum. Türkiye gibi, Azerbaycan gibi bu ülkeleri arkadaşlar neden getirmiyor ben hala anlamış değilim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda da eFootball iki bin yirmi üç mobil hakkında da bilgilerimiz e, sırasıyla gelecek ama tekrardan ve tekrardan söylüyorum, lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Şimdi arkadaşlar eFootball iki bin yirmi üç mobil güncellemeleriyle beraber Konami tarafından bir açıklama geldi. Ana Lig'in geleceği hakkında. Sonra Ana Lig tekrardan oyundan kaldırıldı. Yani daha doğrusu oyuna bile gelmedi ama resmi bildirimi kaldırıldı. Kaldırıldığında da arkadaşlar şöyle bir paylaşım yapmadım. Ama arkadaşlar sezon dört güncellemesiyle beraber Konami bir paylaşımda bulundu. Ve paylaşımında da arkadaşlar zaten belirtmiş oldu e, Ana Lig'in geleceği hakkında bir bilgiler. Yani resmen Ana Lig gelecekti ama kaldırıldı. Neden kaldırıldı ben de anlamadım. Madem getirecektin neden kaldırdın? Ama ben zaten getireceğini biliyordum. Birazcık da arkadaşlar kampanyaları heyecanlandırmak amacıyla Konami kaldırmış olabilir. Şimdi Karnaval kampanyasında da arkadaşlar Konami herkese login bonus olarak ve bir tane Legendary Brezilya oyuncusu veriyor. Adriano oyuna geldi. Bunları zaten bildiğiniz üzere bizler Samet Aydoğan kanalını takip eden izleyicilerimiz arkadaşlar zaten önceden biliyorduk ki Bizler bunu zaten bas bas bağırarak söyledik. Adriano tekrardan oyuna gelecek. Japonya'ya bakın bir lig kampanyası gelmiş. İngiltere Ligi olmak üzere zaten bunlar gelmişti. Bu ligler zaten arkadaşlar oyuna Avrupa sürümü olsun, Türkiye sürümü olsun gelmişti ama Japonya ayrıyetten farklı bir hediye gelmiş. Şimdi arkadaşlar bizler Japonya'ya nasıl bağlanabiliriz? Hemen onu belirteyim. Öncelikle arkadaşlar V P N uygulamaları Japonya'ya bağlanmakta artık işe yaramıyor. Bizler V P N uygulamaların yanında neler kullanabiliriz? Hemen onlardan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar bizler hesabımızı açarken Türkiye veyahut da hangi ülkede oturuyorsak, hangi ülkede konumlanıyorsak, hangi ülkede ikametimiz hangi ülkedeyse arkadaşlar. Demek istediğim ikinci bir hesap oluşturacaksınız. İkinci hesap oluştururken de Konami I D'nize dikkat edin. Konami I D'yi takip etmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar Konami I D'yi takip etmezseniz Konami tarafından hesabınız silinebilir ikinci hesap oluştururken. Ama arkadaşlar Konami I D yani Konami'nin kendi resmi sitesine kayıt olursanız hiçbir sıkıntı yaşamaksızın e, ayda on defa giriş yapabilme hakkınız var arkadaşlar. İki hesabı da yani toplamda yirmi defa giriş hesap değiştirme hakkınız var. Ha üç olursa da üç hesabınız varsa da otuz defa giriş yapma hakkınız var arkadaşlar. Yani üç hesabı topladığımızda on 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 olarak. Yani demek istediğim arkadaşlar yani günlük bir defa iki defa haftada zaten iki üç defa değiştirseniz yani biraz o, o takımdan biraz o e, takımla ilgilenseniz demek istediğim toplamda zaten bu ay bazına vurduğumuzda gayet güzel bir rakam ediyor. yirmi defa oyuna giriş girme hakkımız var. Hesabımıza aktarma hakkımız var. Ama arkadaşlar Konami tarafından da güncellemeler durmuyor. Ronaldo hakkında bilgiler yavaş yavaş çıkıyor ama bu Ronaldo hakkındaki bilgiler de arkadaşlar Konami tarafından vereceği duyuruluyor. Şimdi bedava bir şekilde Konami'nin kendi hesabına bedava bir şekilde iki yüz elli futbol parası dağıtılacakmış Japonya hesabına, Japonya kullanıcılarına arkadaşlar. Şimdi Japonya ülkelerinde arkadaşlar bedava bir şekilde iki yüz elli tane futbol parası, yani iki yüz elli adet futbol parası, iki yüz elli MyClub parası diyebiliriz. Bu hediyeler dağıtılırken neden Avrupa ve diğer sürümlere dağıtılmıyor arkadaşlar? Bunun sebebini ben hala anlamış değilim. Yani kendi ülkesine, ülkesine ayrıcalıklardan bir tanesi de buydu. Şimdi Ronaldo hakkına değindiğimizde de Ronaldo kampanyası bildiğiniz üzere artık yavaş yavaş belli oldu diyebiliriz. El Nassr takımının oyuncusu olan Ronaldo arkadaşlar Arap Ligi'nde oynadığı için e, ve Ronaldo'nun da arkadaşlar geçmişteki Manchester United gibi, Real Madrid gibi takımlarla da Konami'nin bir ortaklık anlaşması olduğu için Konami arkadaşlar hem Ronaldo'yla bir ortaklık anlaşması olduğu için ve eski takımlarıyla da partnerlik anlaşması olduğu için Konami'nin arkadaşlar böyle bir anlaşması var. Ve arkadaşlar Konami El Nassr takımıyla da bir anlaşma imzalayacağını düşünüyorum ben açıkçası Ronaldo için. Çünkü arkadaşlar tekrardan ve tekrardan söylüyorum, El Nassr takımının bile yani Instagram sayfası bile Ronaldo o takımın transfer olduğunda arkadaşlar artı on milyon takipçisi arttı.
Yani bu da ba- bayağı bir rakam, güzel bir rakam arkadaşlar. E ki zaten Instagram'dan Ronaldo'nun beş yüz yirmi milyon, yani altı yüz milyona yakın bir takipçisi var. E bu takipçi sayısında, bu takipçisinde, bu favorilerinde, bu fa-, fa-, e, bu, e, takipçilerinde arkadaşlar Konami boş geçeceğini düşünmüyorum. Ki zaten Ronaldo olsun, Messi olsun, Neymar olsun, bu oyuncular harika oyuncular. Konami de arkadaşlar kampanyalarında bu oyunculardan değindireceğini düşünüyorum ben. Açıkçası tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşleriniz de farklı olabilir. Şimdi Master Lig'e yani ana lige değinecek olursak ana lig büyük ihtimalle Haziran'ın yirmi birinde veyahut da iki bin yirmi dörde bağlayabilir. eFootball iki bin yirmi dört mobile bağlayabilir. Çünkü arkadaşlar Kasım ayında bir eFootball iki bin yirmi dört mobilin çıkmasını bekliyoruz. eFootball iki bin yirmi dört mobil çıktığında da yeni bir oyun motoruyla, yeni bir oyun yüzüyle, yeni bir oyun modu ile yani ana lig ile beraber de çıkmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü arkadaşlar yani yeni bir farklılık, yeni bir değişiklik istiyoruz artık oyunda. beş senedir aynı gidiyor. E, P E S serisini de saydığımızda P E S on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bire kadar beş senedir aynı gitti. Hatta altı yedi senedir aynı gidiyor arkadaşlar. yirmi ikide de aynıydı, yirmi üçte de aynı, yirmi dörtte de yani dokuzuncu senesinde farklı bir şey çıkartması lazım diye düşünüyorum. Ha tabii ki de oyunun arayüzü olsun, ana yüzü olsun iki bin yirmi iki mobilde değişti, değişmedi değil. Ama arkadaşlar şunları da baz almamız lazım. Oyundaki etkinlikler aynı. Oyundaki, e, gameplay vesaire, yani oyundaki bazı modlar değiştirilmezsek arkadaşlar oyun tamamen aynı diyebiliriz. Görsel olarak tabii ki de tekrardan söylüyorum, farklı değişiklikler oldu olmadı değil ama oyunda bazı dereceler zorlandı, giriş kampanyalar ertelendi vesaire. Bunları katmıyorum ama oyundaki etkinlikler aşağı yukarı aynı. Hatta P E S zamanında gelen, gelmiş olan hediyelerinde bir birkaç tık düşürtülmüş hali olarak paylaşıldı oyunda. Ama eFootball iki bin yirmi dört serisinde ana ligin gelmesini bekliyoruz. Hatta Türkçe spikeriyle alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Çünkü arkadaşlar Konami bunun çalışmasında yapmaya başladı diyebiliriz. Ee, diyeceklerimiz de buraya kadar da arkadaşlar. Bedava bir şekilde Ronaldo'yu da Japonya, Japonlara vereceğini düşünüyorum açıkçası. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.